Devam edelim arkadaşlar. ABCD kare benden x istiyor. Peki ben buradan ABE dik üçgen olduğunu vermiş. 8, 17. Peki ben buradan bir diklik indirebilir miyim? Buradan diklik indirdiğimde sonra ben buraya A desem burası beta olur. Burası A ise burası ne olacak? Beta olacak. Neden? A beta 90. 90 olması için buranın beta olması gerekiyor. Burası beta ise burası A. A'nın gördüğü 7 ise eş üçgen olduğuna göre neden? Şu iki kenarı eşit olduğu için. A'nın gördüğü 7 ise A'nın gördüğü 7 olsun. O halde buraya ne gelecek? 8 gelecek. Devam edelim. Beta'nın gördüğü kaç? 15. Beta'nın gördüğü kaç? 15 oldu. O halde x'i bulmak kolay. 8, 15, 17 üçgeni vardı. Bunlar özellikle arkadaşlar. Yani x'i buradan ne bulacağım? 8, 15, 17 üçgeninden x'i bulmuş olduk. Devam edelim. ABCD kare. AE istiyor bizden. Yani şu kenarı bizden istiyor. Peki ben buradan bir diklik indirsem şöyle. Burası K olsun. Sonra ben buraya A desem burası beta olacak arkadaşlar. Sonra burası dik geldiğine göre şurası aynı şekilde indirdiğim için burası da beta olmaz mı? Neden? 90 olduğuna göre 90A beta. 90A beta olduğu için buraya beta dedik. Burası beta ise burası A. Şimdi iki kenarı eşit. Yani şunlar eşit. O halde bunlar eş üçgenlerdir. Yani A'nın gördüğü 9 ise A'nın gördüğü 9 olmak zorunda. Beta'nın gördüğü 3 ise beta'nın gördüğü 3 olacak. Peki devam edelim. Benden AE istiyor. Burası 12, burası 9. Aslında burası 9, 12 bir üçgen bulacağız. Burası 3 çarpı 3, burası 3 çarpı 4, burası da 3 çarpı 3, 4, 5 üçgeni. Yani 3 çarpı 5. Yani AE 3 çarpı 5 ne olacak? 15 olacak arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Şu iki kenarın eş olduğunu vermiş. Burada da benzerlikten gideceğiz. Ben buraya A dersem burası beta olmaz mı? Burası A beta 90. 90 olması için buraya beta gelecek. Burası peki. Şimdi burasının beta olduğunu biliyoruz. Peki. Sonra ABCD'nin kare olduğunu vermiş. Burası 16, 1, burası 17. DE 17, AF de eş üçgen olduğundan dolayı burası da beta, pardon A. Burası da 17 olduğuna göre eş üçgenler olduğu için AF de 17. Yani şunun tamamı 17 olması gerekiyor. Bir daha değinelim. Burası A betaydı. Bunun A ve beta olduğunu nasıl anlayacağız? Şu kenar eşit, bu kenar eşit olduğuna göre buraya bu kenarla bu kenar da eşit. Yani FB ile AE de eşit. Buraya iki tek çizgi çizelim. Burası tek çizgi. Şimdi tek çizgi, iki çizgi. Burada da tek çizgi var. Burada da tek çizgi var. Peki burası AB zaten bir karenin bir kenarı. DA'nın da bir kenarı. Yani şu iki üçgen birbirlerine eş oluyor. Eş olduğu için kenarları da birbirlerine eşittir. O halde burası 16'dır. Dik geliyor. Sonra daha sonrasında burasında dik geldiği için Öklit bağıntısı var. Buraya x diyelim. X demeyelim hatta y diyelim. Y'nin karesi neye eşit? 16 çarpı 1'e. Buradan y kare 16. Y buradan 4 çıkacak. Burası 4 olduğuna göre şu kenarla şu kenarın eşit olması lazım. Burası 17 idi. 4 artı x neye eşit? 17'ye. 4 artı x 17'ye eşit. 4'ü sağ tarafa eksi 4 diye atarsam x buradan 13 gelecek arkadaşlar. Şimdi diğer soruda devam edelim. Sorumuzu okuyalım. ABCD kare, x'i bulmamızı istiyor. Şimdi burada bunlar köşegenler. Köşegenler eşit mi? Burada pardon arkadaşlar. Burada bir şey unutmuşum. Buranın 8 olmasını unutmuşuz. Peki şu köşegenler dik geldiğine göre aslında bunlar birbirlerine eşittir. Yani 6 artı x neye eşit? 5 artı 8'e. 6 artı x 8 artı 5 daha 13 oluyor. Eksi 6 diye gönderdiğimiz zaman x 7 olacak arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda kare olduğunu vermiş, açıortay vermiş, 11 vermiş, 6 vermiş. Daha ne versin? Bir sürü şey vermiş. Peki ben buraya A dersem burası dik zaten. Ben buraya da A derim. Burası A ise burası beta olacak. Şimdi 2 tane A artı beta 90'a eşit. 90 A, o halde buraya A artı beta gelecek.
Çünkü 90 olması için 2A artı beta gelecek. Topladığımız zaman 2A artı beta oluyor. Sonra şuradan bir diklik indireceğiz. Burası K olsun. KC. Burası da beta 90. Buranın da eş üçgen olması için ben buraya A dersem burası da A artı beta olacak. Sonra neden şu üçgenleri birbirlerine benzer ediyorum? Burası da 6 olur mu? Evet. Şimdi A artı beta artı A artı A. Bunları bu şekilde sıraladık. Sonra E, K, C ile E, C, K, A artı beta. Yani şunlar eşit açılar. O halde kenarları da eşit olması lazım. Burası 11 ise buranın da 11 olması gerekiyor. 11 neye eşit? 6 artı x'e. Artı 6'yı sol tarafa eksi 6 diye gönderdiğimiz zaman x'i 7 buluruz. Bizden de zaten x istiyor. Diğer derste görüşmek üzere.